Meslek hastalığı raporu alındıktan sonra maluliyet midir bunun anlamı?
Doğal olarak erkek daha yoğun oluyor.
Yani meslek hastalığı oldunuz, artık o işte çalışmayacak mısınız demek.
Kayda göre.
Hocam o maliyet oranıyla ilgili olan bir şey. Eğer alınan oran e, kişinin çalışmasına engel olan bir şey değil de sadece çalışma gücünü azaltan bir şeyse e, çalışma hayatına devam edecek ama çalışma gücü kaybı oranındaki kısmını talep edecek. Ama alınan maliyet oranı çalışamayacak ölçüde olması durumundaysa,
Ama biz mesela pnömokonyoz oluyoruz. Yani işte o havadaki partikülleri akciğere inhale ettiğimiz için, soluduğumuz için e, akciğerimiz bozuluyor diyelim. Kömür madenindeyiz ve herhangi bir maden veya bir yün fabrikasındayız. Ya da alerjimiz var. Meslek hastalığı olduğu raporla belirttik. E, biz artık daha o işe devam edemeyiz herhalde.
evet hocam, çünkü bu sürekli sürekli bir rahatsızlık oluyor hocam aslında bu.
İş değişimi öneriliyor belki.
Peki o zaman bize iş göremez raporu mu verecekler? Yoksa mağduriyet, maluliyet raporu mu verecekler? Yoksa başka bir işe, masa başında başka iş mi önerilir?
Hocam hastalığa baktığımız zaman kalıcı bir hastalık olduğu için aslında baktığınız zaman ve artık hayatınızın sonuna kadar olacağı için e, burada dediğim gibi eğer çalışamayacak durumda olacaksanız o hastalıktan sürekli iş göremezlik raporu. Ama belli süreyle istirahatlerle geçilebilecek bir hastalığıysa geçici iş göremezlik raporu ve onun ölçümlerine göre bağlanacak gelirin bağlanması gerekiyor.